Herkese merhabalar, Yemek sitesine hoş geldiniz. Kış hazırlıkları devam ederken sizlerle çok güzel bir tarif paylaşacağım. Buzlukta türlü saklayacağız. Tarifime geçmeden önce hepinize teşekkür ederim. Beğenileriniz, güzel yorumlarınız ve abonelikleriniz için. Kanalıma hala abone olmayanlar varsa aşağıdaki butona tıklayıp zili de açarsanız ben video paylaştıkça sizlere bildirimler gelir. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Geçelim tarife. Bu türlüyü böyle kırmızı, yeşil, sarı biberler ve patlıcan kullanıp yapacağız. 7-8 tane kapya biberi böyle uzun ince doğradım. 3 tane kadar acı yeşil biberim var. Onları da yine ortadan hiç bölmedim. Direkt birkaç parçaya doğradım. Uzun ince doğranmış birkaç köy biberim ve 3 tane de dolmalık sarı biberim var. Küçük boy. Bunları da uzun ince doğradım. 7-8 tane de patlıcanımız olacak. Biraz tuz, biraz da zeytinyağı. Başka bir şeye ihtiyacımız yok. Tenceremize bir çay bardağı kadar zeytinyağı koyduk ve biberlerin tamamını içerisine alıyoruz. Evet, hepsini ekledim. Şöyle güzelce bir tur karıştırıyorum. Buna isterseniz patlıcanları eklemeden biberleri böylece de alıp saklayabilirsiniz. Evet, 4-5 dakika kavurduk. Şimdi üzerine patlıcanları ekleyeceğiz. Bu arada ben yağ oranını demin sanıyorum çay bardağı dedim. Su bardağı kullanacağız. Patlıcanları da bakın böyle dikdörtgen dikdörtgen doğradım ve çok ince değil, kalın bırakın. Hepsini üzerine ekliyoruz. Evet, ekledik ve karıştıracağız. Evet, kapağını kapatıyorum. Bir 5 dakika sünecekler. Evet, bir 7-8 dakika oldu. Bakın patlıcanlar sündü. Bu arada hiç ellemedik. Üzerine biraz tuz ekliyorum. 2 çay kaşığı kadar yeterli. Karıştırıyorum. Gördünüz mü? Patlıcanlar da yağı emdi. Yaklaşık bir 5 dakika kadar daha pişireceğiz. Sonra soğumaya bırakacağız. Soğuduktan sonra paketleyip buzluğa atacağız. Evet, şöyle bir kapağını açıp bakıyorum. Oh, mis. Kapatıyorum şimdi. Altını soğumaya bırakıyoruz. Yaklaşık 10 dakikadır bu halde. 8-10. Yeterince soğuduğunda kilitli poşetimizi alıyoruz. Bir tane kevgir veya herhangi bir şey, kepçe de olur. Yardımıyla böyle bir güzel torbalarımıza dolduruyoruz. Kaç poşet yapacaksanız da poşet ebatına göre, yani büyük boy küçük boy ayarlayabilirsiniz.
Bunu dilerseniz kavanozlayabilirsiniz. Bana buzluk daha rahat geliyor bu tarifte. Poşete koyduktan sonra şöyle poşetin çıt çıtını kapatıyoruz. Tek bir kenarını açık bırakıyorum. Şuradan böyle bastıra bastıra havayı bu tarafa itiyorum. İçinde hava kalmadığından emin olduğumda da burayı da kapatıyorum. Evet, paketlerimiz hazır. Dilerseniz eğer daha az porsiyon kullanacağım diyorsanız şöyle elinizle paketinizi bölün ve buzluğa öyle atın. Şöyle attığınızda bu paketi açıp içinden şu yarımı alırsınız, gerisi kalır. Evet, bunu kışın dilerseniz etle pişirin, dilerseniz bu halde tüketin, dilerseniz de sarımsaklı yoğurtla yiyin. Herkese şimdiden afiyet olsun. Bakın, görüyor musunuz? Böyle saklayabilirsiniz. O zaman her bir paketiniz iki paket olmuş olacak. Veya porsiyonlarınız, hani bunu mesela kızartma, sarımsaklı yoğurt için saklayacağım. Çünkü iki halde hemen şöyle hop yarısını alacağım. Sarımsaklı yoğurtla tüketeceğim. Ama diğerlerini şöyle, bunlar tek paket olmuş olacak. Bunu direkt yemek yapacağım. Herkese güzel, sağlıklı bir kış diliyorum. Umarım tarifi beğenirsiniz. Yorumlarınızı benimle paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunları hemen dondurucuya kaldırıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.